Adımları niye böyle atılıyor diye bir soru yöneltmiş bize. Ben de bu soruyu hocama yönelteyim. Şimdi nasıl bir yol izlenmesi gerekiyor? altmış beş yaş için bir formül gündemde. Ee, acaba hani cumartesi günü, pazar günü nefes almaları gerekmez mi? Güzel bir tablo çıktı ortaya.
Evet, evet.
E, onların da emeği var. Yani herkesin burada bu mücadeleye destek veren herkesin emeği var.
Tabii.
Biraz daha mı sabredelim yoksa nefes almak için böyle bir uygulamaya geçilebilir mi?
Şöyle biz e, Haziran başını falan söylüyorduk. Yani bunlar konuşulabilir diye. Şimdi eğer bu ayrışmayı, yani bu noktada bulunmayı, bir salgının kontrol noktasında bulunmayı bir hafta başarabilirsek zaten oturur bizim tahminimizden neredeyse bir ay önce konuşulacak bunlar. Dolayısıyla o sıralamada da aslında tabii devlet karar verecek buna. Ama şunlar önemli. Şimdi bu olayın bir sosyal yönü var, bir de ekonomik yönü var. Sosyal yönüne baktığınız zaman gerçekten e, içeride artık kalıp bunalan, dışarıya çıkma ihtiyacı olan insanlar var ki bunların başında altmış beş yaş üstü geliyor. Çünkü en uzun süredir onlar içeride.
Evet.
Bir de gerçekten bu başarıda çok ciddi rolleri var. Şu açıdan dikkat ederseniz bizim ölüm oranımız düşük. Mesela başka ölüm oranı düşük olan ülkelere de bakıyoruz. Rusya mesela bizden üç kat daha düşük ölüm oranları. İşte Almanya Avrupa'ya da diğer ülkelere göre düşük. Şimdi bu ülkelerin durumuna baktığınız zaman şunu görüyorsunuz. Mesela Rusya'nın vakalarının ortalama yaşı kırk altı. Bizimki tam açıklanmadı ama grafiklerden gördüğümüz kırk beş ile elli arasında. Almanya'nınki kırk dokuz, çok kötü seyreden Fransa, Fransa'nın altmış iki buçuk, İtalya'nın altmış iki. Demek ki hastaların genç olması bu ölüm oranının düşük olmasında çok etkili.
Evet.
Bunu sağlayan nedir? İşte bu altmış beş yaşı insanların içeride kalıp dışarıya çıkmaması. Bu alınan karar bence çok önemliydi ve çok da iyi uydukları görülüyor. Çünkü onlar hastalanmadı. Eğer onlar hastalansa çok yüksek olurdu ölüm oranımız. Dolayısıyla bu başarıda çok ciddi rolleri var. Bence öncelikle onların belli kurallarla e, dışarıya çıkarılması lazım. Şimdi her şeyi dikkatli ve yavaş yavaş yapacağız. Yani biz bir adım atacağız, bakacağız virüs ne yapıyor. İkinci adım atacağız, gene bakacağız ne yapıyor diye. Sonunda böyle yavaş yavaş kontrollü bir şekilde normal hayata dönmeye çalışacağız. Tabii ki bunun on Mart öncesine dönebilmesi için dünyada ya herkesin, işte bütün nüfusun, dünya nüfusunun yarısının en az bağışık hale gelmesi lazım ki uyguladığımız yöntemlerde bu mümkün değil. Çünkü bütün ülkeler bastırarak, insanları virüsten uzak tutarak bu işi kontrol etmeye çalışıyor. Çünkü şöyle söyleyelim, Türkiye'de örneğin en Yüksek ihtimal, yani ne kadar insan bağışık hale gelebilir bu olayın sonunda? Görünen o ki işte tespit edilen rakamın on katı deseniz, işte iki yüz bin vaka görsek biz totalinde iki milyon insan bağışık hale gelecek. Evden çıkanlar bağışık olmayacak. Dolayısıyla dikkatli olacağız. Ne zaman bir aşı bulunur da herkese yapılır, herkes bağışık hale gelirse.
Bu süreç ne kadar peki hocam?
Yani şöyle söyleyeyim, aşı öyle insanların sandığı gibi bir şey değil. Genellikle aşılamada çok tecrübesi olmayan insanlar böyle yakın tarihler falan veriyor. Bakın aşı sadece bir molekül geliştirildi. İngilizler diyor ki mesela bunun insan çalışmaları Eylül'de bitecek. yüzde seksen başarılı olacağını düşünüyoruz. Bir defa hiçbir bilim insanı böyle yüzde seksen, yüzde otuz falan rakamlar veremez. Bunun garantisi yok. Ama diyelim ki başarılı bir aşı elde edildi. Bu aşının esas ihtiyaç duyanlar kimler? İşte yaşlılar, e, kronik hastalığı olanlar, şimdi çocuklar, bunların e, özellikle çalışılması lazım.
Kronik hastalığı olanlar, risk grupları.
Sadece sağlıklı genç insanlarda yapılan çalışmalar yetmez. Çünkü birçok aşı belli bir yaşın altında etkisiz, belli bir yaşın üstünde etkisiz. O yüzden farklı aşılar geliştiriliyor onlar için. Dolayısıyla bunların da test edilmesi lazım. Bunlar yapılacak, arkasından üretilecek. Bunun bir, bir, bir buçuk seneden önce ortaya çıkması mümkün değil. Yani bunu hayır ben daha kısa sürede çıkacak diyenler aşıyla ilgili deneyimi olmayanlar. Bakın ben yıllardan beri klinik aşı çalışmaları yapıyorum. Bunları yapmadan siz sonucunu bilmeden yapamazsınız. Örneğin hacılara meningokok aşısı dediğimiz menenjit aşısı zorunlu. Suudi Arabistan istiyor.
Evet.
Buna işte birçok aşı var yapılabilecek ama ki hangi aşı elli beş yaşın üzerinde etkili olduğunu gösteriyorsa hacılara onu yapıyoruz. Göstermeyen formülasyonunu değiştiriyor. Şimdi onu çalışıyoruz biz. Hacılarda bir çalışma yürütüyoruz. Etkili olacak mı bu aşı diye. O yüzden bunlar uzun süreçler. Şimdi ama şu olabilir, bakın bu aşının bulunması bu salgının kontrolüne yetişmeyebilir. Fakat çok önemli, dediğim gibi şuna yetişmesini ümit ediyorum. Biz kontrollü yaşayacağız bir süre.
Hocam o zaman aşının bulunması bu salgına yetişmeyebilir. Ee, önemli bir cümle.
Ama çok önemli bir yere yetişecek.
Ve